Bitlis'in karakovan balı, üretim şekliyle bütün bal türleri arasında özel bir yere sahip. İnsan müdahalesinin son derece az olduğu karakovan balında başrolde arılar var. Diğer bal türlerinin aksine karakovan balında arıya petek verilmiyor. Arılar geleneksel kovanların içinde peteği de kendisi yapıyor. Bitlis, endemik bitki açısından Türkiye'nin en zengin illerinden biri. Bitlis'te tespit edilen 170 çeşit endemik bitki türü var. Ancak üreticiler yeni çalışmalarla bu sayının 400'e kadar çıkabileceğini söylüyor. Bitlis'in yüksek rakımlı yaylalarında zengin çiçek florasının içinde üretilen karakovan balında zararlı kimyevi maddeler ve kirletici herhangi bir unsur bulunmuyor. Karakovanlar ya kavak ağacının dalları sepet şeklinde örülerek ya da gürgen, kestane gibi ağaçların kütükleri oyularak yapılıyor. İnce, uzun bir silindir şeklinde olan kovanların kapakları bal üretimi sırasında hiçbir şekilde açılmıyor. Bitlis'in karakovan balı, zengin bitki çeşitliliği, doğal ve organik yapısıyla birinci, üretim hacmiyle Türkiye'de ikinci sırada. Bitlisli bal üreticileri, ilin arazi yapısındaki düşük nem oranının karakovan balına kıvam ve doygunluk açısından olumlu katkı yaptığı görüşünde. Bitlis balı, proteini oluşturan en önemli amino asitlerden biri olan prolin bakımından da zengin. Üreticiler, Bitlis balındaki prolin yüksekliğinin laboratuvar incelemelerinde de ortaya çıktığını söylüyor. Bitlis'te 170 bin adet arılı kovandan 2000 tonun üzerinde bal üretiliyor. Yaklaşık 42 bin adet karakovan varlığıyla Türkiye'de ikinci sırada yer alan Bitlis, son yıllarda arı ürünleri tüketiminde artan talebi karşılamada önemli bir üretim merkezi.
Son dönemde yapılan araştırmalar, karakovan balının hastane enfeksiyonuna neden olan bakteriler üzerinde etkili olduğunu ortaya koydu. Antiseptik özelliğiyle zararlı mikroorganizmalara karşı başarılı olan karakovan balına ilgi böylece daha da arttı. Dünyanın salgın hastalıklarla mücadele ettiği günümüzde, karakovan balı bağışıklık sistemini güçlendiren yapısıyla da ilgi görüyor. Doğal ve organik karakovan balı grip, ülser, boğaz ve göz enfeksiyonlarının tedavisinde başarılı oluyor. Karakovan balının bu özellikleri en başta gelen üretici konumunda olan Bitlis'e yönelik talebi artırıyor. Bitlis'te bal üretiminin yanı sıra arı sütü, arı zehri ve propolis de üretiliyor. 2017 yılında İstanbul'da düzenlenen Apimondia Uluslararası Bal Kongresi'nde Bitlis balının kalite yönünden üçüncülük ödülü de bulunuyor. Bitlis'in karakovan balı sofraların tadına tat katıyor.